Nasıl oldu?
Süper hayatım. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Nesi olmuyor ya?
Bir kere malzemelerin kalitesiz.
Allah Allah.
Benimkilerin yanında çok sakil duruyor.
Ha, Allah Allah.
Tıpkı senin benim yanımda durduğun zamanki gibi. Ayrıca da benim tarafıma taşırıyorsun.
Döverim ben bunu.
Ne yapıyorsun ya?
Sahaya bak. Vay be.
Al canım. Toz bezi olarak kullanırsın. Ya da halaların sana elbise yaparlar. Ne haber Selim? Nasıl? Güzel olmuş mu? Babamın İtalya'dan özel olarak getirttiği kumaşlar. Bunlarınkinin yanında şu çadır kumaşının ucuzluğu dikkat çekmiyor değil mi? Öst! Öst! Kusura bakma. Eziyordum az daha. Ama ezmesem de bir şey fark etmez. Ne de olsa siz zaten eziksiniz.
Yok ben dayanamayacağım artık. Bundan sonra Tuğçe bizim yanımıza 5 metreden öteye yaklaşamayacak.
Nasıl yapacaksın sürekli tepemizde zaten?
Aa, bak bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Sakın!
Takıldı bu.
Hadi canım ha gayret.
Hop! Çok iyi ya. Sen yarın maçta yapsana bunları. İzleyenler eğlensin biraz.
Hadi yürüyün işinize. Zaten yamuk yumuk atıyorsunuz.
Çak. Aferin sana.
Tut tut. Süper oldu.
Evet. Ayna ayna söyle bana. Benden daha sihirlisi var mı bu dünyada?
Vay.
F F F F F.
Sen zahmet etme canım. Ben tamamlayayım. Evet, Ferit.
Burada ne işiniz var?
Asıl senin ne işin var? Kızım sen benim başıma bela mısın?
Öyle miyim?
40 yılda bir banyo yapacağım. Zırt telefon. Alo. Ayşegül Hanım yasa dışı sihir yaparken tespit edildi.
Aa, siz 40 yılda bir mi banyo yapıyorsunuz?
Evet ama 39 sene çıkmıyorum. Konuyu değiştirme. Şimdi. Pardon. Alo. Ne var anne? Evet. Evet sağ salim geldim. Anne merak etme. Saçımı kuruladım. Ne? Daha ne mi?
Anne tamam alırım gelirken. Anne işim var. Anne kapıyorum. Anne tamam.
O duş başlığı aynı zamanda telefon mu?
39 sene banyoda kalıyorum ben. Her arayan soran için ıslak ıslak duştan mı çıkacağım? Konuyu değiştirme. Tuğçe'ye yaptığın mesafe koyma sihri yasa dışı hayatım. Cezanı çekeceksin.
İyi de niye?
Niye? Çünkü sihirli güçlerin olması sorunlarınla arana mesafe koymak için bahane değildir küçük hanım. Sorunlarından hiçbir şekilde kaçamazsın.
Öyle mi? Seyret o zaman. Hadi ben kaçtım.
Dur bakayım yavrum. Sihir sınırını aşarken radara yakalandın. Sana ceza yazıyorum.
Ceza olarak sihrim ters mi dönecek?
Tuğçe senden uzak durmak zorunda kalacağına, sen Tuğçe'nin yanında durmak zorunda kalacaksın.
Ne?
Hele bir 5 adımdan fazla uzaklaş. Gör bak ne kadar korkunç bir şey geliyor başına.
Ne kadar korkunç bir şey.
Şöyle anlatayım canım. Çok daha etkileyici olur. Evladım verine koyu. Verdin mi? Güzel. Şimdi geç mikrofon moduna. Çok ama çok korkunç bir şey. Tuğçe'ye selam söyle. Hadi. Sanki bir şey unuttum ben. Oh. Alo. Anne tamam geliyorum. İşim uzadı ne yapayım? Anne alırım tamam. Hayret bir şey ya. Bir defa da şu mantıyı nanesiz ye be kadın.
Ama ben ona ne yapacağımı biliyorum. Elbet benim elime düşecek. Yavaş. İnsan lafının üstüne gelirmiş. Biz de tam sana ne kadar uyuz olduğumuzdan bahsediyorduk. Hadi gidelim kızlar. Buranın tadı kaçtı. Pardon, anlamadın galiba. Demin buranın tadı kaçtı derken senden bahsetmiştim.
Ay zil çaldı. Hadi geç kalacağız.
Ay kızlar koşun.
Ay gelmesene peşimden. Aa!
Çok iyi ya. Siz yarın birlikte gelin. Seyircileri gülmekten öldürürsünüz. <laughs>
Yardım edeyim mi?
Ay vallahi iyi olur Selim. Selim koş, oyalanma, derse geç kalacaksın.
Gel. Ver. <laughs> Oğlum bunların ikisi bayağı ciddi ciddi şov hazırlamış. Hadi geç kalacağız, gidelim.
Kızlar öğle tatilinde...
Bak buradan tahta ne kadar güzel gözüküyormuş.
Ne?
Ay, inanmıyorum, yapıştı resmen ya, yapıştı resmen.
Ayşegül!
Ay, ne haber Ceren?
Ayşegül neden orada oturuyorsun? Ne işi var bunun bizle ya?
Birileri eşyalarımı buraya taşımış.
Olur mu canım, hepsi burada.
Bak.
Buradaydı demin.
Kızlar dikkat edin. Yere düşürüp kirletmeyin bunları. Babam Fransa'dan özel olarak getirtti. Tanesi 80 avro. Hem öyle yerli deterjanlarda da temizlenmiyor.
Ay ne iyi akıl ettin bu dans olayını. Vallahi tribünleri şenlendireceğiz ha.
Ben şimdi böyle ortada duracağım. Siz de böyle iki yanımda.
Peki ben nerede duracağım?
Ne? Kimsenin göremeyeceği bir yerde. Ne işin var senin burada?
Benim. Ben size destek olmaya geldim. Yok ya. Hem ne demişler? Dört elin nesi var? Beş elin sesi var. <laughs>
Ne?
En büyük bizim takım, başka büyük yok. En büyük bizim takım, başka büyük yok. En büyük bizim takım, başka büyük yok.
Kızlar ilgilenmeyin şununla. Biz işimize bakalım hadi. 1, 2, 3.
En büyük bizim takım, başka
Bizim takım başka büyük yok.
Yürüyün çocuklar, eğlence var.
Bizim takım başka büyük yok. En büyük bizim takım başka büyük yok. En büyük
bizim takım başka büyük yok.
Ya çekilir misiniz? Konsantrasyonumuzu bozuyorsunuz.
Allah Allah.
Yani.
Cenk, 5 YTL versene.
Ne yapacaksın?
Ebru'nun alnına yapıştıracağım.
Yok ya. Ebru, Berna, ne yapıyorsunuz?
Ayşegül.
Başka büyük yok. En büyük. Ne haber Selim?
Kantine gidiyorum.
Bizim takım başka büyük yok. Olur. En çıldırttınız beni. Ya kime diyorum?
Gel, gel,
Yok.
Ben gidiyorum.
En büyük bizim takım. Olmaz, benim Tuğçe'nin yanına gitmem lazım.
Of ya of, bu da sürekli peşimde. Yeter artık, yeter. Of. Gelme, imdat.
İmdat!
Oğlum biz yarın hiç koça falan çıkmayalım. Direkt bu ikisini çıkaralım. Hükmen galip geliriz.
Bence de. Cenk geliyorlar, kaç.
Of, of. Senin derdin ne? Niye sürekli peşimdesin?
Çünkü seni daha yakından tanımak istiyorum.
Ben sana kendimi tanıtayım. Zenginim, güzelim, popülerim. Yani senin olamadığın her şeyim. Ve de sürekli dibimde duracaksan bari düzgün kokan bir parfüm sür.
Yeter ama. Bıktım senin hakaretlerinden. Ben artık dayanamayacağım. Ne olursa olsun umurumda değil. Ben gidiyorum.
Ne yapıyorsun?
Oh, nihayet.
Eyvah! Tuğçe! Hayır olamaz. İnanmıyorum, Tuğçe'yi bir yapboza dönüştürdüm. Hem de 100 parçalık. Of,
O ses neydi? Bu duman ne?
Tuğçe nerede? <laughs> Hadi bana. Eyvallah.
Ne oluyor ya burada şimdi?
Anlamadım ki.
Bu ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.